Herkese selam dostlar. Yarını bekleyelim mi? Aslında şöyle diken üstünde bir durum var. Yaklaşıyoruz. Fed tutanakları yarın arkadaşlar. 6 Temmuz akşam 9 sularında fed tutanakları açıklanacak. Fed tutanakları neydi arkadaşlar? Fed tutanakları 26 Temmuz'a ışık tutacak. Yani Fed'in 26 Temmuz'da hangi kararı vereceğini yarın biz Fed tutanakları ile öğrenmiş olacağız. Burada tabii ki Fed tutanaklarındaki çıkan sonuç şahin mi olur, nasıl olur? Yok yine aynı şekilde resesyona rağmen ben arttıracağım, basacağım şeyi, faizi bilmem ne, böyle şahin konuşursa arkadaşlar tabii ki işimize gelmez. O yüzden hep diyorum ya Fed faiz tutanakları zamanında ya da işte enflasyon oranı açıklandığında ve Fed'in faiz artırımı gününde. Yani bu günlere bir gün kala, iki gün kala dikkat etmekte fayda var. Dün Twitter'dan attım. Dedim ki Fed tutanakları var. Dikkat edelim. Bakın bugün dolar endeksi 105 civarındaydı. Dün 104-105 seyir ediyordu. Fed tutanaklarına yaklaşıyoruz. 106'ya çıktı. Tabii kriptoyu baskıladı. Görüyorsunuz şu an zaten gözünüzün önündedir. Bitcoin'de bir baskılanma var. Düşüş var hafiften. Bence bekleyelim. Yarın akşam 9'a kadar beklemekte fayda var arkadaşlar. Yarın çıkacak sonuçlar 26 Temmuz'a ışık tutacak. Hangi kararı verecek fed tutanakları göreceğiz arkadaşlar. Unutmayın, yarın akşam 9'da açıklanacak. 6 Temmuz akşam 9'da arkadaşlar. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Twitter'da yine tüm haberleri veriyorum. Kaçırmayın diye Twitter'a Doğu Tibet yazarsanız arama kısmına ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.